İşgal altındaki Doğu Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa bu yıl Ramazan ayının son günlerinde dünyanın dört bir yanından ibadet etmek için buraya gelen Müslümanları ağırladı. Müslümanların ilk kıblesi ve en kutsal üçüncü mekanı olma özelliği taşıyan Mescid-i Aksa, İsrail'in bin dokuz yüz altmış yedide işgal ettiği Doğu Kudüs'te yer alıyor. Bazı Arap ülkelerinin İsrail'le diplomatik ilişkileri bulunmaması nedeniyle bu ülkelerde yaşayan Müslümanlar Kudüs'e gelemiyor. İsrail polisinin Mescid-i Aksa'nın kapılarında ve Aksa'nın içinde yer aldığı Eskişehir bölgesi çevresindeki uygulamaları da Müslümanların bu kutsal mabede ulaşmasını zorlaştırabiliyor. Ancak her yıl Türkiye, Ürdün, Hollanda, İngiltere, Güney Afrika ve Hindistan gibi farklı coğrafyalardan Müslümanlar Ramazan ayında ibadet etmek için Mescid-i Aksa'ya geliyor. Doğu Kudüs'te Ramazan, şehrin dört bir yanındaki ışıklı süslemeler, hareketli sokaklar, renkli çarşılar, tarihi doku ve Mescid-i Aksa'nın manevi havasıyla adeta bir şenlik tadında geçiyor. İsrail polisinin Eskişehir çevresinde toplanan Filistinlilere müdahalesi ve Mescid-i Aksa çevresindeki uygulamalarıyla bu şenlik havası bozulabiliyor. Mescid-i Aksa'da Kadir Gecesi'nde teravih namazını iki yüz elli bin kadar Müslüman kıldı. Mescid-i Aksa'nın içinde yer aldığı Eskişehir'in sokaklarındaysa adeta insan seli yaşandı.